Mor mini ekmekler için beş yüz gram mor un,
Şef böyle alayım sizi ben.
Evet.
tuz, bir yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir su bardağı su, yarım paket yaş maya. Mor unu nereden buluyoruz hocam? Ya da içine bir şey koyup mu mor hale getiriyoruz?
Yani sebze kökleriyle de normal unu e, yoğururken, örnek veriyorum pancarın suyuyla mor haline getirebiliriz.
<clears throat>
Ama tahıl satan yerlerde de bunları bulmak mümkün tabii ki. Ama sebze köklerinden yapmak da daha iyi.
Bence de, bence de.
Doğal.
Başlıyoruz. İlk başta
Şimdi başlıyorum. Evet, unumuzu koyuyoruz.
ben bu e, renkli tarz, siz yapabilirsiniz şefim. Ekmekleri hep çok merak ederdim. Bir de böyle simsiyah falan yapıyorlar ya Osman şefim. O siyah hamburger ekmekleri de çok güzel oluyor.
Evet.
Niye güldün şimdi sen?
Evet. E, aslında Trent'e
<laughs> Şefim söyleyin neler koyduğunuzu bir yandan. Şefim. Şenol şefim.
Ayhan Ustam.
Efendim.
Bir söylersiniz içine koyarken.
İçine e, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, e,
Evet. Evet. Hı hı.
Yarım paket maya.
yarım pakette yaş maya koyduk.
Evet. Sonrasında
Bir bardak suyla yoğuracağız unumuzu.
hadi bakalım.
Şimdi arada e, unutuldu.
Güzel bir hamur.
Bu da Ayhan Ustam'ın el bıçağı. Biliyorsunuz bıçak challenge'ımız vardı. Ayhan Ustam'ız da buna dahil ettik.
Ha bana mı gel gel. Hay Emrah.
Ayhan Ustamız da buna dahil.
Emrah bak sen zor elin titreyerek verdin, görüyor musun?
Evet.
Millet e, bonkör. Teşekkür ederim
Bir
Challenge'a
Ayhan Ustam.
izleyicimize hediyemiz olsun bizden.
Aa çok güzel.
challenge'a devam ediyoruz diyelim biz. Böyle diyelim değil mi?
Bu benim mi oldu şimdi?
Onu, o sizin olsun. Ayhan Ustam aynı el bıçağından bir tane de bir
Ha, bu benim olsun.
Bir tane daha
seyircimize verelim.
Evet.
gönderelim size.
Bu benim olsun. Çünkü bizim bıçaklarımız körleşti.
Biraz daha su alabilir miyim?
Bu benim olsun.
Tabii hemen vereyim şef.
Serpil bu bizim, tamam.
Tamamdır.
Ben ya çünkü Perşembe Cuma mutfağa gireceğim. <laughs> Ben çarşambaya kadar istirahatteyim efendim ama çok lezzetli, çok güzel tariflerimiz olacak.
Şef siz bakın.
Mor bir ekmek yapıyoruz.
Dökün, devam edin.
Ee, çok az malzemeyle içerisinde e, şeker, zeytinyağı, su ve
Biraz daha alayım.
Evet.
yarım paket e, yaş maya tuzdan oluşan bir hamur. Şu an renginin güzelliği
Rengine bak nasıl güzel oldu.
Evet.
ekranda inanılmaz hoş duruyor.
Yoğurdukça renk vermeye başlıyor zaten.
Bu arada kullandığımız hamurla ilgili ben de bir iki bir şey söylemek, ilave etmek istiyorum.
Hı hı.
Sadece e, mor ya da siyah sebzelerimizden, siyah havuç ve mor e, olarak pancar ağırlıklı bir unumuz bu.
Hı hı. Hı hı.
İçinde sadece bu ikisi yok. İşte karadut da kullanılmışlığı var. Böğürtlen de kullanılmışlığı var. Bunların kurutulmuşundan çektirilmiş bir un.
Hı hı.
Döndük.
Yumuşacık, ele hafiften yapışıyor.
Lütfen. Ablaların bir tanesi.
Eh, eh, birazcık mayalandıracakmışız.
Bunu alalım mı sunuma?
Hastalık imtihandır efendim.
Olur olur mis. Eline sağlık.
Hangisi, şu mu bu mu? Şu mu bu mu? Bu mu o mu?
İkisinde de yapalım.
Serpil kız ver, mor eldivenimi takacağım. Ne yapamadım? Ben yapamayacağım hiçbir şey yok.
Spatula alabilir miyim Serpil Hanım?
Mor eldivenimle e,
Hemen verdim şef.
Mor hamur.
mor hamurumundan Sen oradan kalkıp yoğuramazsın diyor.
Dayanamadı gene bak benim sunucum geliyor.
Nasıl beni gaza getiriyor?
Teşekkür ederim.
Bak görüyor musun Serpil?
Gelme Nermin. Kucağıma alıp seni taşırım bak oraya.
Geldim. Yok kucak Türk tarihinde bir ekranlarda ilk Serpil.
Gel. Hastasın gel alayım seni oraya ben götüreyim. Bak.
Ay çok hoşuma gitti. Ben oraya gitmem lazım.
Özel sipariş verdiğimiz sandalye gelmedi mi hala?
Ben oraya kalkmam lazım.
Daha gelmedi.
Doktorum kızmaz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel yavaş yavaş. Şef geliyor Nermin.
Buyurun, buyurun efendim.
Gel, geliyor
Buyurun.
<laughs> Dayanamadı.
gelmekte. Evet şefime yardım etmeyeyim mi?
Çok teşekkür ediyorum Nermin
Etmeyeyim
Hamur deyince
Hanım.
mi?
dayanamıyor.
Bir de bak ama ne güzel uyumlu oldu. Bak bak bak. Birazcık ele yapışıyor. Şuradan azıcık un alayım.
Mustafa abi bak şimdi bir şey söyleyecek. Bekliyor Nermin.
He söyle abi. Merak etti. Bak ne güzel gözüküyor. Ne güzel.
Ponçik ponçik ekmekler.
Ama nasıl nefesim kesiliyor Serpil, farkında mısın?
Ben sana yürüme dedim. Kucağıma alayım dedim.
<laughs> Yok aman onu bir kere yaptın sus. Bir daha cız. Ay çok güzel
Isındı mı?
Görünüyor var.
oldu. Hamur çok başarılı.
Şef sensin. Şu an yağın önündeki sensin.
Bu ekmeklerimize e, ceviz koyarak da çok güzel ekmek elde edebiliriz.
Ha? Evet şefim. Bunlar şey de olabilir mi böyle? Hamburger ekmeği gibi yapılabilir mi?
Tabii ki olabilir. Yani gramajları değişirse hamburger ekmeği de olur.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle cevizli ekmeği mutlaka tavsiye ediyorum izleyicilerimize.
Evet.
Oğuzlar yetmiş yedi ceviziyle denerlerse
Cevizle.
Aynen.
Hmm.
evet, lezzet mutlaka
Kendi yöreleri.
Diyorsun.
tatmalarını tavsiye ederim.
Şef nerelisin sen?
Çok önemli.
Çorumluyum.
Aa.
Oğuzlar ilçesinden.
Ayol ben de Çorumluyum.
Hemşeriyiz.
Çorumluları da çok severim ha.
Ay.
Bizim cevizimiz meşhurdur.
Ne güzel. Şef insan şuraya gelirken iki kilo getirir.
İki, ço iki, iki, iki Çorumlu burada bir dolma yapmanız lazımdı yani.
Ceviz, e, buradan seslenelim.
İskilip dolması.
Çorum'un dolması mı var şef? Aa, İskilip.
Çorum, evet.
Nermin bilmiyorum orasına boş ver. <laughs>
<laughs> Nasıl bilmezsin? Nasıl bilmezsin? Evet.
Şimdi ekmeklerimizi biraz daha dışarıda bekletmemiz gerekiyor. Daha sonrasında fırına göndereceğiz.
Evet. Çok güzel. Bakın efendim, e, bezelerimizi ayırdık ve yuvarladık. Şu an kaç derecelik fırında pişireceğiz şef?
yüz seksen derecede on beş dakika on yedi dakika civarında pişireceğiz.
yüz seksen derecelik fırında on beş dakika. Tamam, hemen verelim şefim size zahmet.
Tabii ki.
E, mayalanmayacak mı?
Koyarım zaten. Özür dilerim, özür dilerim. Birazcık bekleteceğiz bunu.
O zaman şef şuraya koyalım. Ben üstünü.
Bence gerek de yok. Bizim yayın canlı olduğu için.
Birazcık beklese çok güzel olur.
Tamam çok azıcık.
Verdim şifreyi.
Ne yapalım şef? Atalım artık.
Mayalanan ekmeklerimizi yavaşça fırına atalım biz.
Oo, ekmekleri bir açalım mı? Nasıl güzel olmuş onlar. Yerim ben onları.
Şöyle.
Mor mor.
Pişme süresi de kısa. Ne güzel.
Kısa, evet.
Evet, on beş yirmi dakika içerisinde hazır olacak.
Evet, aynen.
Ben aynen
Atıyoruz fırına.
Evet şef.
biraz Nermin'in Enfes Mutfağı'ndaki gelen yorumlara şöyle bir bakmak istiyoruz.
Bu arada Nermin'in Enfes Mutfağı yüz otuz yedi bine gidiyor efendim.
Oh maşallah.
yüz otuz yedi bin aktif izleyici.
Bu hangisiydi Serpil Hanım?
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ocağımız.
<laughs> Geldim.
Birinci miydi?
Osman artık alışman lazım burası.
Birinci mi?
Günaydın Nermin Hanım. Geçmiş olsun.
Orada mı yapalım tebrik? Kısıkta daha güzel olur.
Rabbim bir daha göstermesin. İnşallah e, daha önce de olmuştunuz bu tarz bir ameliyat.
Teşekkür ederim. Bir tane de.
Aynen öyle.
Tahta kaşık vereyim değil mi?
Tekrarlayabiliyormuş. Olsun.
Sevinirim, çok sevinirim varsa.
Sağlık olsun. Teşekkür ederiz. E, yeter ki iyi olalım efendim. Bunlar imtihanlar. E, düşünsenize hayatınız hep güzel geçiyor.
Çok kibarsınız.
Rica ederim.
Oh, ekmekler de geldi. Allah'ım ne güzel oldu. Ben bunu pancardan yapmıştım.
Ponçik ponçik.
Çok güzel olmuştu.
Evet, çok güzel olur pancardan.
Evet evet e, özel Darülaceza'ya gittiğimde orada hazırlamıştım büyüklerimiz için.
Hmm.
E, pancarlı yapmıştım ve kabaklı, aynı bu renk olmuştu.
Ben ama şeyi çok merak ediyordum biliyor musun? Rengi kaybetmemi. Bazen piştiğinde rengi kayboluyor ya.
Ama unu o un.
Dışı.
Getirseniz ben sunuma çıkartayım. Pek güzel oldu.
Birazcık un rica edebilir miyim sizden?
Tabii şey.
Mor un efendim, mor undan mor e, lila kurabiye.
Evet, mor un.
Vallahi çok güzel oldu. Bakar mısınız yumuşacık.
Kazayım mı?
Şöyle.
Kazayım mı?
Biraz sonra kazıyacağım.
Serpil'cim şunu birazcık çekersen.
Sen uzanma. Ben alayım uzanma.
Heh, aynen. <laughs> Şöyle koyalım. Malum el, elim dursa kolum durmaz, <laughs> kolum dursa elim durmaz.
Kendi de unutuyor yapıyor. İçi, içi tez insanlar böyle biliyor musun?
Yapacak bir şey yok. Ee, güzelce bakın.
Elim yandı.
Şef yanıyor vallahi, yalan söyleyemem çünkü e, çok sıcak ama.
Şeflerin eli yanmaz ya.
<laughs>
<laughs> Şeflerinin, benim elim yanmıyordu, ne oldu?
İşte benimkisi yanıyor azıcık. <laughs>
<laughs> Efendim şöyle gösterelim. Çok güzel bir mor ekmek hazırladık. Mor undan hazırlandı ve çok güzel kokuyor aroması ve e, kıvam çok güzel gözüküyor. Ne yapıyorsun sen orada bakayım mor ekmeklerimle? He? Bir yandan da burada Osman Şef.
Ben de dedim hemen mor ekmeklerle hemen birkaç tane de
He. Ne yapıyorsun? Sunum geldi.
hazır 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 sandviç gibi böyle kullanabiliriz, değerlendirebiliriz diye.
Aklına. Benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Ay rengi içinden.
Yaptığın salatayı dolduracaksın içine. <laughs> Oh mis. Mis. Dedi ki Nermin dedi kahvaltı yapmamış dedi. Bir sandviç hazırlayayım dedi şefim.
Cidden bu İstanbul trafiğinde hem buraya erkenden gelip hem de hazırlanma sürecinde bulunmak size hakikaten helal olsun diyorum.
Evet, evet. Cansın, Allah razı olsun.
Her yönde kutluyorum bugün. Bugün kutlayasım var ya.
Bugün evet beni beni, beni mutlu.
Tebrik günüm.
Ay ne güzel oldu morla yeşil ekranda.
Şef gerçekten pişince ben bunu çok merak ediyordum. Rengi ni kaybeder mi diye, kaybetmedi ha.
Hayır, hiç kaybetmez.
İçinin dokusunu
Vallahi.
Daha çok rengini verir.
görüyor muyuz? Yakın ekmeği çekebilir miyiz?
İçinden anlayabilirsiniz.
Şefim ekmeğin bir tanesini şöyle elinize alıp gö Heh.
Yani açalım buradan direktman e, şeyi gösterelim.
Yakından göster ya iç dokusunu.
Bakın.
Bayıldım gözenekleri.
Vallahi.
Çok başarılı olmuş. Yani çocuklar bu tarz ekmeklere bayılır.
Neredeyiz?
İçerisine bir köfte bırakın efendim. Muhteşem.
Renge bak ekranda nasıl duruyor.
Turşu, köfte değil mi? Ne güzel olur.
Küçücük sandviçler, köfteli möfteli.
Nereye?
Köfteye götürme Osman.
Gidiyor köfte yapacak sana.
Yapar bak, yapar bak.
Ya işine koyun. Direkt gösteriyoruz ya, köfte de yaptık.
Bak şefi, şefin mutfağını geziyor. Bak ne güzel.
Bak köfte de yaptık biz ya. Aha hazır.
<laughs> Yerim.
Evet, yemeğimiz hazır. Buyurun. Afiyet olsun.
Turşu da getireyim Osman, turşu da var vallahi.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun ya.
Ya, ya yapılmayacak şey değil ya.
Spatula alabilir miyim Serpil Hanım?
Peynirim varsa biraz peynir isteyecektim ama.
Yeter ki istemek.
Şef ne ne dedin? Şey Osman şef anlamadım.
Peynirim varsa birazcık peynir isteyecektim.
Var var olmaz mı? Hemen vereceğim. Da şefime şey bul bulacağım.
İstemek çok önemli değil mi şefim bir şeyleri yaparken?
Ay öbür spatula.
İstemek. Osman Şef de burada sanatını e, <laughs> icra ediyor. Gerçekten.
Osman şef aldı hamburger ekmeklerini.
E, ben bayıldım biliyor musun? Bence çok güzel oldu. Mor ekmeklerle.
Turşu var getireyim mi dedim, duymadı beni.
Turşu
Evet şey şu
Turşuya gerek yok.
gerek yok mu?
Nermin'e köfte yaptın ya, onun yanına koyayım.
Yok yok.
Ha iyi tamam.
Bir rende rica edebilir miyim? Ve maydanoz.
Ya kanepe gibi oldu.
Tamam şef.
Çok güzel.
Peçete
Minik
Hemen bunu
yapışmıştır şef.
kanepeler.
katlayacaklar böyle afiyetle.
Evet, doğum günlerinde özel. Bakın efendim, sunumu alıyoruz.
Oraya sığar mı?
Bunu yakın görelim bence.
Sığmaz, alayım ben onu.
Çok güzel oldu.
Buyurun. Şef hemen sana maydanoz vereyim.
Sanat işte böyle ya. Bu işi yapıyor hocam. Yapıyor yani.
Efendim hamur işi olunca sizin yanınızda pek bu topa girmek istemem.
Vallahi yapıyor bak. Çok güzel gözüküyor. Yerim ya.
<laughs>
Ben çünkü sıcakçı kökenli olduğumuz için.
Bak bu da bu da ekstra bir tarif oldu. Vallahi hiç bence konuşma, kendine haksızlık
Çörek otu vereyim mi şef?
Hı?
etme.
Çörek otu.
Art yani hep Ayhan Usta'ya, hep Ayhan Usta'ya biraz da bize bir destek lütfen yani.
Çörek otu güzel olur onun üstüne. Bir çörek otu olur
Dedim işte.
Ama Serpil Hanım benim hemşerim.
oraya. <laughs> Serpil
Yani.
<laughs> Ona göre ayağını denk al.
Hanım benim hemşerim.
<laughs>
Yapacak bir şey yok artık Osman.
Ekran bugün şenlendi gerçekten Nermin'in Enfes Mutfağı'nda ee, muhteşem bir tablo, masalar doluyor efendim.
Şef.
Bir de doğrama tahtası rica edeyim sizden.
Şeflerimin sayesinde, Allah razı olsun. Beni yalnız bırakmadılar bugün.
Hoppa.
Vallahi çok güzel oldu. Minik kanepeler gibi gözüküyor gerçekten.
Hemen şunları da yapalım.
Değil mi böyle özel günlerde Serpil, doğum günlerinde falan?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok harika oldu. Gerçekten.
İlk defa.
Güzel bir alternatif, hani renkli çalışmak isteyenler.
Osman Şef.
Efendim. Lütfen lütfen. Son dokunuş lütfen. Bademde olduğu gibi.
<laughs>
Evet, son dokunuşta çörek otu efendim. Ee, biliyorsunuz her derde deva, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok fazla tüketilmiş çörek otunu. Hem de e, bayağı iyi geliyormuş hastalıklara, her derde deva ederler. Muhteşem mor ekmeklerimizin içerisine köftemizi bıraktı, soğanlarla taçlandırdık. Yani yok yok efendim işte Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün gerçekten ekran şenlendi.
Şuraya alayım Osman.
Çok pratik tariflerle birkaç tane öneriye dönüştürebilirsiniz. Bakın peynirlisini yaptık. E, köftelisini hazırladık. Yani yeter ki ekmek olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.